Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Path of Exile 1'de birinci günün özetini anlatacağım. Birinci gün neler yaptık ve size çok güzel harika bir taktik göstereceğim. Leveling'de hepinizin çok işe yarayacağını düşünüyorum. Umarım da işe yarar. O taktiği de paylaşacağım. Ve ayrıyeten Mercenary'lerden en iyi nasıl yararlanabilirsiniz? Bu gibi konular hakkında ilk gün neler keşfettik? Bunları konuşacağımız bir video olacak. Öncelikle hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip abone olabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle taktiği anlatayım. Kesinlikle süper bir taktik. Şöyle bir taktik hocam. Öncelikle arkadaşlar Act 8'de Solaris Temple level 1'e gidiyoruz. Solaris Temple level 1'de hocam böyle bir alan var. Ayrı bir alan. Bu alana girdiğinizde hocam şuradaki kısma çıkarsanız, üstüne çıkarsanız gördüğünüz gibi ışıklar yanıyor. Öncelikle bunu yapmanız gerek. Solaris Temple level 1'de böyle bir alan olacak. Böyle farklı açılan bir kapıdan giriliyor yani. Bu alandan içeri girip o daha demin gösterdiğim ışıkları yakmanız gerekiyor. Onun üstüne çıkarak da ışıkları yakabiliyorsun. Ardından ise yine Act 8'de hocam Lunaris Temple level 1'e gidiyorsunuz. Lunaris Temple level 1'de ise yine böyle farklı bir alan. İçeri girdiğinizde merdivenlerden yukarı çıkıyorsunuz ve yine böyle bir alan. Bu alanın üstüne çıktığınızda yine keza ışıkları yakmış oluyorsunuz hocam. Işıkları yakıp Lunaris Temple level 1'deki alanı da halletmiş oluyorsunuz. Daha sonrasında bütün bunları yaptığınızda Grand Promenade'e gidiyorsunuz Act 8'de. Act 8'de Grand Promenade'de ne yapıyorsunuz hocam? Böyle ayrı bir alan var. Buradan da yine aynı şekilde merdivenlerden yukarı çıkıyorsunuz ve böyle heykeller olacak. Heykellerin arka planında hem Lunaris hem Solaris'in olduğu bir amblem var hocam yerde. Bu amblemin de üstüne çıktığınızda hocam ayrı bir yer açılıyor. Ama önce diğer ikisini yapmanız lazım. Lunaris Temple ve Solaris Temple'ı yapmanız lazım. Sonrasında buraya gelip bu alanın üstüne çıkarsanız hocam Grand Promenade'de böyle bir Twilight End diye bir sandık oluyor. Bu sandıktan %100 unique bir item at. Hani şansınıza vala göte belli olmaz hocam. Headhunter gelir, Mageblood gelir, deneyin hocam. Buradan %100 şeklinde bir unique item alabiliyorsunuz. Bu taktiği kesinlikle deneyin. Özellikle arkadaşlar yorumlarınızı yazın. Biz de bu taktiğin neler getirdiğini öğrenmiş olalım. Act 8'de garanti unique getirme taktiği bu taktik. Ama oyuna yeni eklenmiş. O yüzden de pek kimse bilmiyor. Hem de datasını da bilmiyoruz. Hani 20 tane sandık açtık, bu kadar item geldi, bunlar geldi diye bir şey yapamıyoruz. Çünkü karakter başına sadece bir kere yapabiliyorsunuz. Yani oynadığınız süre boyunca sadece bir kere yapabiliyorsunuz. O yüzden de abi test edenler lütfen yorumlarda neler geldiğini söylerse ona göre elimizde bir data olmuş olur. Ha buradan şu unique'leri atıyor, bu unique'leri atıyor, güzel unique'ler atabiliyor gibi bir geri dönüş almış oluruz. Feedback almış oluruz. Sizden geri dönüşlerinizi belirtirsiniz bu taktiği yaptığınız. Dünkü yayına bu arada 1000 kişiye yakın geldi. Arkadaşlar hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. 1000 kişi, hepiniz harikaydınız. Özellikle dün abone olanlar hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun arkadaşlar. Bütün desteğiniz için. Ben de elimden geldiğince sizlerin desteğinize layık olmaya çalışacağım. Elimden geldiğince sizlere yardımcı içerikler, rehberler vesaire çekmeye çalışacağım.
Bugünkü videomuzda ise Çin tankını ne hale getirdik hocam? Çin tankında öncelikle RF'deyiz hocam. RF ve Fire Trap'teyiz. 4 link bir RF kullanıyoruz. 4 linkte bir Fire Trap. Bunlarla beraber Tier 16'ya gidebiliriz. Heist yaptık öncelikle. Heist'ten hocam ben 2 Divine'e yakın kasmış oldum. Heist'te bu arada çok rahat yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu setup'la beraber. Yayın linkini de videonun altına koyarım. Ayrıca Twitch'te partner yayıncı olduğum için de yayınlarım uzun bir süre silinmeden kalabiliyor. İzleyebilirsiniz oradan. Heist'te bu arada bu build çok rahat yapıyor. Bir dünya Heist yaptım hocam, sadece bir kere öldüm. Heist'te istediğiniz gibi traplerin üzerinden gidebiliyorsunuz. Lazerlerin içerisinden geçebiliyorsunuz. Hiçbir sorun yok. Tanklığı şahane hocam. O yüzden de sizleri nasıl erken zamanda direkt tank yapabilirsiniz, bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle pasif tree'de nelere gittik hocam? Pasif tree'de bu şekilde gittik. Leveling'de düşen damage over time multili bir Cobalt Jewel düştü. Bu Jewel'i kullanıyorum. Yine leveling'de bu şekilde gidiyoruz hocam. Buradan Regenerate Life Regen, buradan Regenerate Life Regen ve yukarı doğru gidiyoruz. Life Regen'imiz bayağı güzel hocam. Şu an yaklaşık 1261 Life Regen'imiz var. 3 tane aura açıyoruz. Vitality, Purity of Element ve Malevolence açıyoruz. Purity of Element'i belki kapatabiliriz. Belki farklı bir şey alabiliriz. Şu anlık kalıyor hocam. Ardından 4 link RF, 4 link Fire Trap setup'ımız var. Fire Trap setup'ı bu şekilde Swift Efficiency şeklinde koydum. Righteous Fire setup'ı da bu şekilde Burning Ground, Elemental Focus ve Efficiency. Sonrasında buraya Malevolence ve Vitality'yi koydum. Buraya ise hocam Summon Chaos Golem, Punishment ve Life Tap bağladım. Life Tap bağlamamın sebebi şu. Mana çok az oluyor hocam. Vitality, Purity of Element ve Malevolence yüzünden mana çok az oluyor ve Vitality'yi 6 levelde tutuyoruz. 7 level yaparsanız mananız yetmeyecek. Mana yetmesi için olabildiğince buraları da almaya çalıştım. Ve mana çok az olduğu için hocam skill'leri atamıyoruz. Skill'leri atabilmek için ben bu skill'lere Life Tap bağladım. Örneğin Summon Chaos Golem atabilmek için Life Tap bağladım ki Life'dan yesin. Benim Life Regen'im çok yüksek. Şekilde Life'ım azalmıyor zaten. Ayrıyeten Punishment'ı da Curse'ümüzle Life Tap'e bağladım. Bu yüzden de bunları rahatlıkla atabiliyoruz. Ayrıyeten Shield Charge ve Frost Blink var burada. Bu ikisini de Life Tap'e bağladım. Shield Charge'da daha hızlı olsun diye Faster Attack yaptım. Shield Charge'la beraber kaya kaya gidebiliyoruz herhangi bir şeyde. Frost Blink'i de merdivenlerin üzerinden çıkmak için vesaire kullanıyorsunuz. W'ye basıp merdivenlerin üzerinden çıkabiliyorsunuz. Ardından diğer kalan setup'ta Blood Rage bazen basıyorum, bazen basmıyorum. Blood Rage'i basmamın sebebi ise Frenzy Charge kazandırıyor bize. Her bir Frenzy Charge başına da %4 more damage alıyoruz. %4 more damage neden olmasın hocam? Blood Rage de bizim canımıza vuruyor. Bizim canımız hiçbir şekilde azalmadığı için sorun yok hocam. Canımıza vurabilir diyoruz. Blood Rage'i de o yüzden açıyoruz. Ve yanına da Purity of Element ekledim bu şekilde. İtemleri hocam çok ucuzdan alabilirsiniz. Bunu hocam 1 Chaos'tan aldım. Fire Damage Over Time Multi ve All Fire Spell Skill var. 1-2 Chaos'tan böyle bir Scepter alabilirsiniz. Keza yine kafalı 3 Chaos'u aldım hocam. Kafalık, Life'lı, herhangi bir şekilde resist, özellikle Fire veya Chaos resist varsa gayet güzel olur.
Çünkü sizin ne kadar fazladan fire resist'iniz varsa o kadar fazla life regeniniz oluyor. Neden böyle bir mastery kullanıyoruz? Ardından geliyoruz, Chaos Resistance olabildiğince kasıyoruz. Çünkü zaten Cold Resistance'ımız var, Lightning Resistance'ımız var. Suffix'ten ne alsak güzel olur bizim için? Chaos Resistance alsak güzel olur. O yüzden de böyle bir kafalık alabilirsiniz 3-4 Chaos'a. Yine aynı şekilde böyle bir bot alabilirsiniz. 5 Chaos'a aldım ben bu botu ve gayet güzel bir bot. Neden? Life Regen var, Chaos Resist, Life, Movement Speed. Olabildiğince de yüksek Movement Speed alırsanız Haste'de çok hızlı olabiliyorsunuz. Yani bunun sayesinde çok çok hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Heist yapabiliyorsunuz hocam. Ardından geliyoruz botta yine aynı şekilde Life, Chaos Resist, Movement Speed. Sonrasına geliyoruz eldivende yine aynı şekilde Life, Chaos Resist, Lightning Resist. Dexterity biraz açığınız çıkabiliyor. O yüzden eldivenden veya bottan Dexterity alırsanız güzel olur. Çünkü Swift Deflection bayağı bir Dexterity istiyor. Ve ayrıca şuradaki 30 Dexterity point'ine verdim. Sizler de böyle yapabilirsiniz eğer Dexterity açığınız varsa. Sonrasında geliyoruz en erken zamanda almanız gereken unique'ler. Hocam Cloak of Flame alın ve Ignite Duration'ı olabildiğince yüksek almaya çalışın. Bu size damage olarak geliyor ve aynı zamanda sizin tek dezavantajınız physical damage. Physical hasara karşı fazla bir önlemimiz yok. O yüzden de buradaki %40 physical damage'i fire'e çevirmesi bizim için çok iyi bir tanklık sağlıyor. Ardından ilk almanız gereken unique'lerden bir tanesi yine Rise of the Phoenix. Baya baya güzel oluyor. Sizi en çok rahatlaştıracak unique'lerden bir tanesi de Pyro hocam. Pyro ringinden iki tane alabilirsiniz. Lehope niye kullanıyorum? Bana öyle düştüğü için. Act 1'de mi Act 2'de mi ne düşmüştü. Böyle taktım, kullanıyorum ama bunu kullanmayın, gerek yok. Onun yerine iki tane Pyro kullanın. Bu size hayvan gibi burning damage veriyor. Bu da sizin DPS'inizi bayağı bir arttıracaktır. O yüzden iki tane Pyro kullanmanızı kesinlikle ve şiddetle öneririm. Sonrasında geliyoruz diğer kullanacağımız en önemli unique'lerden bir tanesi Immortal Flesh hocam. Immortal Flesh olabildiğince life regen'i yüksek alın. Çünkü Immortal Flesh bayağı bir size life regen verebiliyor. Ve aynı zamanda 2-3 kaos alabiliyorsunuz. Ben mesela bu Immortal Flesh'i 4 kaos 5 kaos civarına almıştım. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Amulette keza yere böyle düştü bir amulet. Dexterity ve int açığımı kapattığı için böyle bir amulet kullanıyorum. Ama en yakın zamanda değiştirmeyi düşünüyorum. Damage over time multili bir amulet olursa gayet güzel olur. Tadından yenmez. O yüzden sizlere önerim, olabildiğince erken safhada Sceptre'ye damage over time almaya çalışın ve Pyre almaya çalışın. Hem de iki tane Pyre, özellikle 11 levelde giyebiliyorsunuz bunu. Leveling de eğer iki tane Pyre takarsanız çok hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Sonrasında gelelim Mercenary'lere. Arkadaşlar, Mercenary'leri ben açıkçası beğenmedim leveling'de. Leveling'de ölüp ölüp duruyorlar. Örneğin 10 level bir Mercenary alıyorsunuz. 20 level araya geldiğinizde direkt yerden kakamıyor. Ama mesela 50 levelden sonra Mercenary'ler bayağı iyi olmaya başlıyor. 50 levelden 60 levelden sonra özellikle bir Mercenary alıp ondan sonra Heist'e girin. Ama 50 level 60 level'e kadar bence bir Mercenary kullanmayı tamamen fuzuli, gold masrafı ölüyor. Kaldırmak için bir daha gold Harcıyorsunuz, ölüyor, bir daha gold harcıyorsunuz derken diyorsunuz ben boşa gold harcıyorum, bu zaten tek yiyor. O yüzden de olabildiğince 60 levelde, 50 levelde özellikle Heist'e girmeden önce kesinlikle bir Mercenary alın, ondan sonra Heist'e başlayın. Benim aldığım Mercenary'de neler var hocam? Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey bir aurası olsun hocam. Purity of Fire çok güzel olur. Determination çok güzel olur. Malevolence çok güzel olur. Örneğin yanınızdaki Mercenary'nin Malevolence'ı varsa siz gidin Malevolence yerine Determination çalıştırın. Bunun gibi değişiklikler yapabilirsiniz bu build'de. Tamamen yanınızdaki Mercenary'nin kesinlikle aurası güzel bir aurası olmasına dikkat edin. Ve bu Volcanic Fissure of Snaking ile Leap Slam'le beraber bayağı agresif bir şekilde ilerleyebiliyor. Yanımda yani çatır çatır vura kıra parçalayarak gidebiliyor. O yüzden bu tarz bir Mercenary alırsanız sizi Heist'te bayağı bir rahatlatacağını düşünüyorum. Heist'e ne zaman gireceğiz ona da değinim. 60 levelde girmeye çalışın. Ortalama olarak Blood Aqueduct'ta, yani Act 9'a girişte 60 level olacaksınız. O yüzden 60 level olduğunuz gibi bence Rogue Marker'a atlayıp direkt Heist'e girmeye başlayın. Heist'ten dediğim gibi sadece belirli kontratları alıyoruz. Hepsini almıyoruz. Örneğin Deception almıyoruz. Counter alıyoruz. Perception almıyoruz. Locking alıyoruz. Agility alıyoruz. Özellikle Demolition kesinlikle alın. Soru işareti sandıkları var. Engineering, Trap, Brute Force almıyoruz. Ama bunların bütün hepsini açabilmeniz için yapmanız gereken olay şu. Birbiriyle tanıştırmanız gerekiyor. Örneğin Kars'ta herhangi bir kontrat yaparsanız sizi Hook'la tanış. Hook'la herhangi bir şekilde kontrat atarsanız Nils yap. Örneğin mesela Hook'la beraber kontrat yapmak için neyle yapmanız gerekiyor? Örneğin burada ne var? Lockpicking var. Yani lockpicking kontratı yapabilirsiniz Hook. Veya hocam Demolition yapabilirsiniz. Veya Engineering. Herhangi bir şekilde Engineering bir kontratı yaptığınızda sizi Nils'le tanıştıracak. Nils'le yaparsanız Gianna ile, Windery ile ve Gianna ile tanıştıracak sizi. O yüzden bu sıralamaya göre gidebilirsiniz. Ve sizlere son olarak da bir tane Heist göstermek istiyorum. Hemen başlayalım ve Heist yapalım hocam. Heist'te öncelikle ben Righteous Fire'ı açıyorum hocam. Dümdüz koşuyorum ondan sonra. Yapmam gereken tek şey koşmak. Arada bir Blood Rage basabilirsiniz hocam. Yardırabilirsiniz Blood Rage ile beraber. Direkt hiçbir şeyden korkmanıza gerek yok. Odun gibi durabilirsiniz hocam. Örneğin içeriden loot alacağım. Yine aynı şekilde odun gibi durabilirsiniz. Çok fena tank. Çok rahat bir şekilde de heist yapabiliyor gördüğünüz gibi. Sonrasında loot'umuzu alalım. Bu tarz lootlar düşecek. Sonra ilerliyoruz. Diğer kutulara gidiyoruz. Bu ufak kutuları olabildiğince açmamaya çalışın. Hani açarsanız güzel olur. Fakat olabildiğince açmamaya çalışın. Bizim olayımız biraz da ana kutular. Ama ana kutularda da her şeyi açmıyoruz. Örneğin burada hangi kutuları açıyoruz? Ona da ufak değinelim. Divination kartları gerek yok hocam açmaya. Harbinger'a gerek yok. Armor'a gerek. Currency'yi açabilirsiniz. Jewelry açabilirsiniz. Skill Gem açabilirsiniz. Divination karta gerek yok. Jewelry açın. Currency açın. Fragment açmaya gerek yok. Jewelry açın.
Açmayın. Currency özellikle de en iyisi soru işareti sandıkları açabilirsiniz. Sonrasında geliyorum, mesela burada jewelry var. Öncelikle onu açmam gerekiyor. O yüzden ona doğru koşuyorum. Herhangi bir şekilde kapıya yaklaştığınızda V tuşuna basarsanız da hızlı bir şekilde açabiliyor. Direkt NPC açabiliyor. Üstüne tıklamanıza gerek yok. Örneğin kasanın yanına geldim. V tuşuna bastım. NPC direkt koşup açabiliyor. Bu arada hiçbir tuşa basmıyorum. Hiçbir falan basmıyorum. Sadece koşuyorum abi. Gördüğünüz gibi rahatlık o derece. Sonrasında sondaki ödül isterseniz alabilirsiniz, istemezseniz almayı. Fazladan rogue marker'ınız varsa gerek yok abi sondaki ödülü almaya. Eğer rogue marker'ınız azsa abi sondaki ödülü kesinlikle alın. Sonrasında geliyoruz, sondaki ödülü almaya gerek yok çünkü benim rogue marker'ım fazla fazla var. Ben ne yapacağım? Buradaki alert level dolana kadar almaya çalışacağım. Bu mesela alabilirim. Sonrasında geliyorum, diğerini alabilirim. Sonrasında diyorum zaman bitmeden şunu da alayım diyorum. Hop bunları da alıyorum. Ondan sonra çıkışa doğru koşuyorum. Sonrasında kalan sürelerimde bunları da açıyorum. Ve bayağı bir sandık açmış oldum bu şekilde. Bunları da alıyorum ve çıkışa doğru gidiyorum. Örneğin burada bayağı bir yaratık çoğalmış ama bizim için hiç sorun değil. Odun gibi direkt aralarına atlayabilirsiniz abi. Hiç sorun değil. Yani sizin canınızı azaltmak imkansız çünkü. Bunu açıyoruz, V'ye basıyoruz. O sırada açarken bunlar da bağıra bağıra ölsün hocam. İki fire trap atarsanız çok daha hızlı ölür. Örneğin bunları da alıyorum. Sonrasında böyle bir trapler var. Hiç sorun değil hocam. Traplerin üzerinde halay çekebilirsiniz. O yüzden traplerde sorun değil. Dümdüz yardırarak koşa koşa gidiyorsunuz hocam size doğru. Örnek heist yapımı da bu şekilde rahat bir şekilde yapabilirsiniz heist'inizi. Sonrasında çıktığınızda da bu currency'lerinizi vesaire olabildiğince stash'inize atın. Diğer rare itemları ise, yani üstümüze giyebileceğimiz rare itemları ise vendor recipe, yani chaos recipe yapmak için de quad'a atın abi hepsini. Sonrasında quad'da lazım olacak yarın öbür gün chaos recipe yaparken burada biriktirin. Ben örnek öncelikle iki tane quad top hazırladım bunun için. Olursa diye, lazım olsa diye iki quad da yedekte duruyor. Bakalım hani duruma göre belki devamında yaparız veya yapmayız. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Faydası olduysa ne mutlu. Çin tankı ile beraber devam edelim. Bu şekilde tier 16'lara kadar rahatlıkla gidebiliriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.